Selamünaleyküm dostlarım. Umarım aile keyfiniz yerindedir, gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün sizlerle birlikte harika bir Georgopol eşi erengel arasında bir PUBG Mobile yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım aile keyfiniz yerindedir, gününüz çok güzel geçiyordur. Daha demin gösterdim adamları. Tamam, Georgopol Cumhurbaşkanı iniş yapmaktadır. Ben nereye ineceğim biliyor musunuz? Şu çatıya ineceğim. Aslında ilk buraya inmek daha mantıklı. Hayır, çatı çatı. Allah, ne? Ne oldu? Ay, bir tanesi oraya kaçıyor. Bir bot mu o acaba? Bir ne oldu, ben çatıya inecektim. Ping girdi bir anda. Fazla olan yere atlayınca ne olacak? Belli değil miydi? Adamın öleceği. Oh. Ne oluyor? Heh, tamam. Ne kurtaramam. Ah. Abi ya oyun. Sinirlendirme beni birader. Hadi be. Oy. Dostlar var ya ne çıkmadı biliyor musunuz? 8x M24, sonra hepsine bam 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 bam. Kafalarına kafalarına. Hanımın. Yemin ederim ne güzel olur var ya. Öf. Baksana sadece uyan çıktı. Aha. Bizim adamın leşi. Bir de hangar. Hangar önemli. Sen 8x M24 veriyor. Vay be. Böyleleri de var mıymış? Var var. Çıkar çıkar. Böyle 8x var ya. Aha bir de Uzi çıktı. Yemin ederim olay çıkartırım var ya Coşkun'da. Hepsinin kafasına bam bam. Böyle az bir şey kafayı da çıkartırım. Beni izleyen, gören olmazsa zaten eşi girdim. En fazla takım arkadaşını görürsen. Hadi deli manyak şeyler yaparım.
Hadi bakalım. Bunları çıldıracağım. Ama baksanıza yok. Galiba oy. Şimdi UMP'yle de kafalarına. Pıt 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 öyle. Sonra no oy bunu da alma. Şundan yok mu M24? Hadi SLR SKS'li olur dostlar. Ama o daha iyi tabii ki de. En azından bile bile tek atar. Oy. Vallahi 8x zannettim var ya. Bir şey yok. Tam tabi tabi. İşte güzeldi, sevmiştim. Aa şurada 557 62 5 56 pompalı mermisiymiş. Hadi bakalım. Şunu şuna tak. Hadi Allah kahretmesin, ne oluyor bu oyunda ya? İşte oyun birader, sakinleş. Sakinleş, sakinleş oyun. Allah oyun değiş değiş şeyler olmaya başladı oyunda. Usta ne yapmam lazım? Şu kapıları kapatıp kimse yok ama yok dedim, biri mi var acaba? Tabii. Şunu da kapat. Tamam. Şimdi oraya gireceğim. Şimdi birisi gelirse kimse yok zannedecek. Bir ayak sesi duymadığı sürece. Yani buralara girilmemiş. Ben girip de lootlayayım. Ya bunlar da taktik dostlarım. Ama tabii yerse. Ya onu ses çıkarmamam lazım. İşte. Bizim adam Umut. Aa, bakın kill sayısı Trabzonlar selam. Bizim plaka sayınız kadar leş vardı ama şimdi gitti. Kimse yok mu? Yok mu acaba? Bir iki fıt ateş edelim. Oha, mermiler sonra gidiyor. Bakın. Niye pik var bu kadar ya? Bir dakika. Şimdi işler değişir. Bana doğru niye böyle koşuyor?
Lan birader. Aa vallahi öldü. Bakalım. Oy. Nerede o? Bana pıtı böyle bir sıktı bir mermi. Bana geliyor. Bana geldi. Nerede bu? Acaba şurada falan mı? Ya. İşte dostum neredesin? Şimdi kafayı da çıkartıp bamcıyı yemeyelim bir tane. Şimdi orada değil mi acaba? Nerede bu? Nerede? Nerede diyor ki? Hile. Şaka şaka ama adam yok. Bir adam arkada sıkıyor ama. Ama yok. Etrafta yok. Şimdi bir operasyon bu gece yapacağım. Ah. Yok yok o değil. Ya bana başka kız mı sıktı? Bir operasyon var bu gece. Komandanın halinice. Ey paraşütçü komanda. Böyle vurup paraşütçü komanda. Ah. Oy. Filistinlileri mi vurdu onlar? Öyle mi oldu? Ya bu Filistinler ha onlar sadece her yerine onların ateş edilmiyor ki. Yani İsrailler bomba atmıyor ki. Değil mi? Yani sadece bir kısmına. Yahudiler. Yahudi değil mi onlar? Aa gördüm, adam mıydı o? Yok, ağacın dalıymış. Bir inşallah yoldayken görmezler. Hadi bakalım. Gelen var mı acaba? Bakın yok. Çünkü ben bir komandayım. Bakın cidden yok. Bir alandayım. Şu yukarıdan gören varsa ya da şuradan gören olabilir beni. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Buradakiler boşuna mı geldi? Şimdi yukarı çıksam Georgopol evlerden gelenler beni vurabilir dostlar. Yani şu Georgopol'daki evler var ya, şuraya falan çıkıyorlar buradaki adamları. Ben sıkıntılı ben çok gördüm. O yüzden hani her ihtimale ben de şuradaki arabayı alacağım.
Hayır, bittiler mi acaba ya? Bence var, hatta pusanlar var. Yani hangarlarda falan. Pusar %100 var. Cidden var. Ne olacak biliyor musun? Adam eğimi bana koyacak loot yaparken. O yüzden ya buralar hep lanmış. O yüzden fazla hareket. Hop hoppa. Hop. Böyle yani fazla hareket etmek lazım. O 8x miydi o? Hay DBS ya. Of. Burada adam olabilir. Arabayla gideceğim buradan. Bir şuraya. Heh. Bir arkadan gelenler yok mu peki beni vurup? Bekliyor. Şimdi nereye gitsem var ya. Şöyle bir School Toki. Tam yok. Sadece arabayla gezeceğim. Erangel turuna çıktım dostlar. Ah vallahi adam. Hop drop shot. Şaka şaka. Aa bakın. Bir baygın. Ucuyla bitireceğim. Aa bitmedi. Tamam bitti. Şöyle. Hop. Kimse yok. Allah bilmiyor. Ne? Neyse alırım zaten. AK mermisi yok. Vallahi yok. Bunu şunu atalım. 30 tane mi? Şunu şuna. Burada ben lazer almıştım. Bir şey. Kaç AK mermisi var? Tüm 556 al. Tüm AK mermilerini al. Tüm bunları at. Bunların hepsini al. Kaç tane al? 90'lar. Alalım ya, daha iyi. Bunu da kullanırım işte. Allah. Şunu at. Şunu at. Adam bunu da kullanacağım. Aa bir şey vardı orada. Ya bırak. Dostlar ona yan nişangahı bırakmak isteyenler olur. Bırakamayan olur. Onun taklidi şu toplamaya geliyor. Şundan yan nişangahı topla. Tamam bu kadar. Bilmeyenler için.
Hop, motormuş. Hadi. Bak bak fişek be. Bakın. Hadi ileri tuşuna basalım. Bu ses yok neredeyse. Burada adam yoksa var ya, şunların lastiklerini patlatacağım. Peki alanın buraya kapanması yok mu o zaman da? Bugün benzine bakmalıyım. Benzin kontrolü. Tamam, bu araba hasarlı. Ah. Allah. Şimdi buraya gelip oha, 12 mermi ne ara bitti? Yok, imkanı yok. Ben R'ye basmışımdır. Hadi. Kaç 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 kaç. Ya resmen tur yapacağım. Ben turlamak istiyorum. Erengel turuna çıktım. Video başladı. Ya sadece şunu kullanalım. Ona gerek yok şu an. Ama bir sürü yakıt bidonu almam lazım. Ya sadece turlayacağım. Başka bir şey değil. İnşallah pusuculara denk gelmem. Oh, hayır hayır. Ben yoldaki arabanın lastiğini patlatsam. Aslında şöyle gidip bir şunun sesi de var ya sanki. Abi bu ping nerede? Nasıl giriyor? 274 ping var. Galiba evdekiler kullanıyor interneti bilerek mi? Ya kesin ikizim bilerekten kullanılır diyor. Şimdi onu saldırmam yok mu? Yok yok, çünkü video çekiyorum. Tamamdır. Bu ne alev yok, almayız. Eyvallah moruk. Bunlar neymiş? 2x. Aslında 2x'i alırım. AK ile sıfır atmak için kullanabilirim. Orada dörtlü araba var ama geçmiş olsun. Birisi geliyor gibi oldu dostlar. O yüzden öyle bir şey yaptım. Kararsız kaldım. Aa, aslında bir dakika. Şunu atayım. 2x alayım. Zaten hola burada var. Oradan hemen takarım. Ne yapalım? O 25 tane sarı koyayım da bırak. Vallahi adam var.
Gelmiyor değil mi buraya? Nasıl alıyorsun bunu? Ay. Yol açık olsun birader. Bir nasıl gitti? Hadi birader yolun açık olsun, ben tekim. Hadi birader bay bay. Duruma da acayip korkuyorum ya. Hadi bakalım. Dostlar inşallah takımlı bir kişiden. Tabi bismillah bir şey yok aynen. Yani şöyle inşallah böyle takımlı, yani böyle 2-2 giriyorum ya bazı kişiler timing, teaming, timing değil. Yani takım yapıyorlar mesela onun ikisi onun ikisi ya da onun ikisi onun biri, öyle teaming bir arabaya biniyorlar. İnşallah onlara karşılaşmam. Aa ben ne yapıyorum ya? Ne? Nasıl durdu peki bu araba? Şu kıllığa bak. Aa, böyle daha iyi. Bak bak, imleç de hiç dönmüyor ki, saçmalık. Hayır hayır böyle Allah kahretmesin. Bir niye Georgopol? Ne Georgopol'da mı bitiyor? Oha, atladığım yerde oyun bitti. Vay be. Ya başlık bu da mı olur? Biraz bilmiyorum. Ne? Aa, o ne, pusucu mu acaba? Hey kardo. Dostlar bu araba var ya, Toros'un babası. Ya da çocuğu. Usain Bolt'un çocuğu bu araba. Yani nasıl oluyor? Son ne oluyor? Çocuğu ne oluyor? Aha, vallahi araba, billahi araba. Geri dön bro. Şöyle hareketsiz kalmam yok mu bakın. Allah çarpsın geliyor. Aha sprey yedim. Vallahi sprey yedim. Abi bu kelimeyi kullanmayalım.
Şimdi onlar gelecek mi dostlar? Benim şurada pusmam var. Ay, nasıl korktum ya. Aman ya Rabbim. Bir adam da gidiyor. Arabadan da atladık. Kalbim nasıl atıyor? Bismillah, bir şeyler oldu. Abi çok korkuyorum dostlar. Bir Kur'an mı dinlesem acaba açıp? Dinleyeyim. Bir dakika ama. Dinleyelim ya. Bizi Kur'an'dan koruyacak. Ama şimdi adam da gelmesin bir anda. Vallahi korkuyorum. Bu içimizi rahatlatacak. İçim benim şu an çok. Yazalım. İçimizi rahatlatan dua. Abi sure dua değil. 50 defa yok. Sınavına gelsin. Tamam, açalım. Buradan bayağı bir kısalım. Oh tamam, güzel böyle. Vallahi adamlar geliyor. Onlar da bunlar dostlar. Bakın ciddi söylüyorum. Benim şimdi hop. Kur'an'ı kapat. Adamlar geliyor. Şunları öldüreyim sonra açacağım. İyi, benim bunları ilk önce birini sonra birine bakmam lazım. Bir oyun sesini fulle. Tamam. Aha, benim yerimi bilmiyorlar abi. Harika bir şey. Onlar bir bomba falan atmam yok mu? Var var. Ama aha. Başlasam mı acaba? Aha vallahi geliyor. Ha, görmedi. Ya moruk gitti. Gitti. Hadi bak. Ah! Bunlar Türkmüş.
Kanka özür dilerim bitirdiğim için, kusura bakma. Aga be. Ay Muhsin de var. Dostlar bakın. Bu ne biliyor musunuz? Şunu da at. Al 6'yı. Abi bu kadar da. Uzağa sprey yapmam gerekiyor. Sıkın Muhsin'le sıkarım ben de, bana ne. Bir AVM ile sıktı adam bana. Farkında mısınız? Ha. Nasıl bitirdim be? İnşallah AVM yemem. Tamam. Ama şimdi onda şey varsa ne olacak? Uzatılmış. Ve uzatılmış da mı yok? Siz nasıl oyuncusunuz birader ya? Hızlı çekim al. Direkt geri koyun. Aynen. Hadi bakalım bir operasyon. Aa, ben biraz daha Kur'an dinleyeceğim. İşim biraz daha kötü ya. O yerime geçip biraz da tövbe bismillah. Kur'an dinlemek tercihim. Buraya geçeceğim şimdi. Abi şuraya gelin. Abi alan da geliyor ya. Şu arabayla git alanda biraz dinlenip Kur'an dinleyeceğim. Allah için çok güzel, yemin ederim. Hadi, hadi koş, hadi hadi, alan vurmasın be. Bir de şimdi bunları, ha varmış benzin, iyi ya. Şimdi alan nerede? Alan köprüden geçiyor. Bizim şu köprü alana girdi. Ve benim bu köprüden geçmem lazım ve alan yani iyi de vurmuyor böyle, az az vurmuyor yani. Hadi be dostum bas ya. Lan seni o Allah kahretmesin. AVM var adamda. Oy. Hadi ya. Kur'an Kur'an. Adam abi, adam gelmesin, Kur'an dinleyeceğim. Şöyle içimi rahat. Aha vallahi. Aha buraya geliyorlar. Gelin hadi gelin lan. Hadi gelin.
Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Ve şimdi buraya adam geliyor. Orada adamlar var. Ben ne yapacağım gerektiğini bilmiyorum. Aha, aha vallahi. Abi Arabikler. Arabiklerle Arabikler. Ve zıplasam olmaz. Bunlara güven olmaz. Şöyle ben ilk önce bir onları aşağıdan vursam. Mük olur var ya. Onlar da kampa oraya, ben de kampa oraya. Böyle aşağıdan yavaş yavaş. Ya onlar nerede? Az önce gördüm ama. Aha. Birisi kafasını çıkardı orada. Minnacık onu gördüm. Aha yatıyor. İşte birader gel lan buraya. Gel la. Ne yapıyor onlar? Ne yapıyor lan onlar? Bir arkalasam var ya. Manyak olaylar çıkar ha. Bakın neredeydi biliyor musun onlar? Şunun üstündeler. Yatarak gideceğim. Yatsana be. Ha. Hani neredeler? Ya bu niye yatmıyor? Yatsana oyun. Heh. Bir oraya da bomba gitmez. Böyle yavaş yavaş. Aynen. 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 Hadi hadi. Benim biraz daha. Hadi bakalım. Alanı oyunun bana vermesi yok mu? Bir oyunu açık Kur'an dinledim ama kısaydı. Geliyordur size de. Bakalım. Allah o abisi aç. Geliyor, tamam, iyi. Bir dakika dinleyeyim, içim rahatlasın bir ya.
Adam var. Vallahi var. Hadi be, drop shot yapacaktım, olmadı ya. Bir bak ya, bir can da bakılmıyor ki. Ben dostlar o sağdakini bu sandım. Biraz sağa çektim, ben onu öldüreceğim, düz gitseydim. Bunu da alırdım. Bak. Aa tamam, bakılıyor cana ya. Bakın bakın, şimdi ben buradan geliyorum. Ve bak. Ben bunu daha fazla vurdum ama ya. Hadi be ya. Olsun dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bay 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 bay. Görüşürüz. Bay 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 bay. Bay bay. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay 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 bay. Evet, bay bay.